Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çukur'un üçüncü fragmanında yayınlandı ve hepimizi şok eden o Yamac'ın vurulma sahnesi akıllarda soru işaretine neden oldu. Yamac'ın nasıl olsa kimse beni vurmuyor rahatlığı ve psikolojisiyle kahveye girmesi, acılarıma son ver abi demesiyle birlikte karşısındakinin psikopat Cumali olduğunu kesinlikle unutmuş olduğu belliydi. Cumali de affetmedi ve çıkartıp bam bam iki tane kurşunla Yamaç'ı indirdi. Yamaç'ın bu durumu herkesin aklında şu soru işareti oluştu. Yamaç gerçekten vuruldu mu yoksa rüya mı gördü? Arkadaşlar benim tahminim kesinlikle vuruldu ve en az üç bölüm tedavi göreceği, ama kesin bir bilgi değil. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.